Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunun adı neydi, hemen bakayım bir dakika. <laughs> Oyunun adı altında yazmıyor. Bakalım neymiş. Dodge Master. Dodge Master. Bakalım. Dodge. Evet, bu oyunu oynayacağız. Da bakın burada resmi böyle değil mi? Ama çıkıyorum telefonda böyle. Böyle şekilde. Neyse, hadi o zaman oynamaya geçelim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın bu arada. Like atın, yorum yazın. Bir de beni Instagram'dan takip edin. Instagram ismini söylemeyeceğim. Videonun sonunda Instagram'ımı gösteririm. İnşallah. Bu arada bu dediklerimin hiçbirini yapmayacaksınız biliyorum ama niyeyse boşuna öyle dedim işte, canım sıkıldı. Şimdi Michael Jackson. Ne alakaysa bilmiyorum. Hadi öldürdü. Ve biri daha vuracak değil mi oradan? Ölün lan. Ölün oğlum. Git. O nasıl ölümsüz bir adam. Peki niye biz gökyüzünün üstündeyiz? Yerde hiçbir şey yok. Bir mekanda falan olamaz mıyız diyeceğim. Ben biliyorum, evet, TikTok reklamı ama bunu Google'a TikTok yazıp ilk baştaki TikTok yazısına tıkladığımızda indirmeden de oradan bakabiliyoruz mesela. Bana boşuna indirtmeyin. Talk. Kafaya sıktığımız anda ölüyorlarmış ve biri daha vuracak oradan. Git. Çık çık çık. Ya yavaş yavaş paraları döktün. Ama ben niye ikili tabanca alıyorum benim pompalım varken? Bak. Instagram, Facebook, TikTok bu ne ya? Bütün reklamları gösterdiniz herhalde. Oynarım güzel güzel, elinizde neden silah var? Evet. Hemen kurtulduk. Ama siz öleceksiniz. No, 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 no.
Kafam birazcık eğdiğinde kurtuluyorum ama. Para para para. Hediye para. Bu nasıl karakter ya? Yok, benim karakterim iyi. Paylanço. Paylanço, paylanço. Paylanço, paylanço. Video kaç dakika oldu? İyi bakmam lazım. Bu 5. çekiş. 3 dakika iyi. 15 dakikada uzun videolar almıyor YouTube. Ama bu reklamı 50 kere gösterdiniz be. Yeter değil mi ama? Yetmiyor mu? Olmaz mı? Şu kadını vurmayacağız ve neden bana sıkıyor? Adam uçtu be. Hepsini tek de öldürdüm diyecektim. Tamam, biri daha vurmadı. Ama ben bu silahı kullanmak istemiyorum. Benim bir tane pompalım varken niye iki tane tabanca kullanayım? Daha mı güçlü? Güçlü. Her bölümü geçtiğimde bana reklam izletmek zorunda mısınız? Bu oyun ne böyle? Ben biliyorum bu oyunu. Burada gelecek beni iki tane Among Us karakteri var. Evet. Bu kırmızıyı alıp ona vurmamı istiyor. İkisinden bir tanesini. Bam! Böyle de oyun sonra Google Play Store atacaktı. Evet. Orada bir ben ne görüyorum? Boss. İki bağırıyor şu anda. Elimi çekmem lazım. Heh. Yoksa elimden vuracaklar. O ne bıçak attı yuh. Birazcık sakin ol. Şu camdakileri ilk bir düşürelim. Sana da o el kol hareketin var ya, döverim seni ha. Sakin ol. Dayak yersin benden. Nasıl kurtulayım ben bunlardan ya? Oha, adamın bacaklarını ayırdık. Bir kız böyle yapamaz. Bacakları kırıldı ama yani. O el kol hareketi yapan demin sen miydin? Heh. Ne oldu, iki tane bacağım şey bir bacağım. Neyse. Yapma orada. Siz mi atıyordunuz onu? Ay kıyamam ben size. Siz şimdi bittiniz. Evet, kurşun mu yok? O tarafa nasıl bakacağım?
Evet, birazcık zamanımız var zaten. Boyumu bir uzatayım. Bunu böyle yapayım. Neyse. Paracıklar, paracıklar benim oldu. Paracıklar, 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 paracıklar. Peki o şapka benim kafama nasıl ışınlandı? He? Hey. Alo. Alo. Bu oyun ne şimdi? Bu ne şimdi? Bu ne? Ne bu? Ha, kalp çizin öyle gitti. Aferin, patladı. Ne oldu şimdi onda? Onu yaptın da ne oldu? Ha, bu oyun ne şimdi? Ha, bunu yapıyor, ne oluyor? Ne oldu şimdi? O, öyle yaptın, ne oldu? Oradan kayamıyorsun. Geri zekalı, yemin ediyorum. Oraya yol çizmen lazım. Orada kalp map çizmen lazım değil. Anlamıyor musun sen? Oraya niye ben onu çizeyim? Şöyle çizsem daha iyi değil mi? Yuh. Ya bir git kardeşim ya. Ben kendi oyunumu oynayacağım. Gidiyorum, paralar benim olacaktı ama ben korkunç paylaşçıyım. Bundan sonra bana korkunç paylaşçı diyeceksiniz. Bombayı patlattım ve herkes ölmedi. Ölmedi, ölmedi, ölmedi. Bir daha var. Bir değil. Ben bu iki tabancayı bırakmak istiyorum artık bundan. Bıktım. Boyumu uzatsam, sonra böyle yapsam, sonra böyle yapsam, sonra böyle yapsam. Ben sıkıyorum ben de. Oha! Yuh! O silahı ben alayım var ya, neler neler yaparım var ya. Video 8 dakika olmuş. Aferin sana. 13. dakikada benim videoyu bitirmem lazım. 15 dakika oluyor yoksa. Bu ne şimdi oyun? Bu ne? Videonun başında oynamıştım galiba ben bunu. Sen onu yapamıyorsun da ben bunu tekte yaparım. Bir bana bir geçsin bir, ben yaparım. Şimdi yaptı galiba, evet. Bana bir geçsin.
Vallahi bak ben yapayım bir. Yaptırmadı bana. Puh yaz. Ha, tamam. Böyle olacağını biliyordum ha. Al tekte yap. Ananın oyunu bu. Arabalar vardı orada. Biraz korkutmuş olabilirim sizi ama olsun, korkmakla alakası yok. Bir bomba yap. Ama orada başka birileri de var, ben onu gördüm. Oha da o ne oluyor ya? Burada kaldı. Bık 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 bık. Oo, oradaki araba ne kadar güzelmiş yalnız. Eski model arabalar, eski model. Ama hadi. Aa. Ne haber arkadaşlar? Ne haber? Şöyle buraya indireceğiz. Bacağımı da şöyle çekeceğim. Değil mi? Oha, ne yaptım ben? Sizi camdan bir düşüreyim de olur mu? Beni vurmayın bana. Vurmayın ya. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ya bir şey söyleyeyim, ben boyumu uzatabiliyorum ha. Ve paralar senin olmayacak. Daha orada 50.000 kişi daha var. Ne 50.000'i be. Aa, bana şaka yapıyor orada. Oh, ne oldu bana? <laughs> Ya ne oldu bana öyle? Aa, niye atlıyorsun ki yani? Sen intihar ettin. Şimdi bunların altını kırarsam ben onlar düşecek ve ölecek. O zaman altınızı kırdım. Derken ha, niye o zaman ta uzakta? Ama bu ne ya? Ben korkunç palyaço karakterimle oynayacağım. Son bir tane kaldı. Bir bölüm daha geçtiğimizde o silahı alıyoruz. O silahı alıyoruz. O silahı alıyoruz. Biraz da bir hızlı olsa. 11 dakika olmuş video. 13. dakikada benim. Ne yapmam lazım? He? Ne yapmam lazım sizce? Sizce ne yapmam lazım? Ha? Alo. Şşş. Alo. <laughs> Tabii bir reklam bir geçse.
Aa, çarpı da yok bak. Sinirlerim bozuldu. Video onunla geçti. Yalnız bu bölümü geçtikten sonra video bitiyor. Onu söyleyeyim size. Belki de geçemeyeceğim ama. Video kaç dakika oldu? <gasps> 13 dakikaya yakın olmuş. Hatta 13 dakika belki yani şu anda. Bakın siz. Tamam, bu bölümü de geçtik. Bu silahla artık oynayacağız. Neyse. Bakın kanalıma abone olun. Bakın. Kanalıma. Bakın kanal. YouTube'a girin. Buraya Rüya Ustun yazın. Bakın böyle Rüya Ustun. Ama böyle eğlence kanalı diye çıkacak. Buna basın. Buradan abone ol ve bildirimleri açın. 140 görüntülenme. Sonra abone ol, bildirimleri açın, yorum yazın, like atın ve beni Instagram'dan takip edin. Bakın Instagram'ım burada. Bakın buraları iyi gözleyin, tamam mı? Bakın ben burada neler atıyorum. Video atarken videoları var. Bakın bu mesela akıma uymaya çalıştım diyeceğim. Böyle işte Instagram'ımda. Benim ismim orada GKDNZZ11 diye yazıyor. Neyse o zaman size bay bay. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Zaten söyledim, yorum yazın. Bu videoyu like atın. Bu Instagram'da takip edin. O zaman size görüşürüz. Bu Instagram'a da video geliyor diye. Yok ya, tam video atıyorum şu an zaten. <laughs> Neyse öbür videoda da bir şeyler oynarız artık. Bir sürü oyun var burada. Hepsi sizin için. Değil mi? Hepsi hepsi. Videonun şu anda bitirmeyi bekliyorum ama ben de bitirebilirim ki yani. Bu GTA videosu atar mıyım bilmiyorum ya. Neyse hadi o zaman size görüşürüz.